Akın Akınözü, Bensu Soral, Talat Bulut, Rıza Kocaoğlu ve İlayda Çevik gibi isimleri buluşturan Tuzak dizisi yayın hayatına bomba gibi başladı. Dizi, ailesinin kaderini değiştiren, zengin ve güçlü bir aileden intikam almaya yemin etmiş bir adamın hikayesini konu ediniyor. Bu karakterin adı da Umut ve bu karaktere Akın Akınözü hayat veriyor. Henüz ilk bölümüyle sosyal medyada paylaşım rekorları kıran Tuzak dizisinin reytinglerinin iyi gelmesi bekleniyor. Öte yandan geçtiğimiz sezon Masumlar Apartmanı'nda rol alan ve Anıl karakteriyle izleyenlerin gönlünde taht kuran Selim Can Yalçın, Tuzak ekibinde yer alıyordu. Bartu karakterine hayat veren oyuncu senaryo gereği vurularak öldürüldü ve dizideki macerası çok kısa sürerek projeden ayrıldı.